Evet arkadaşlar. Gerçekten Butterfun isimli bir kanal gerçekten benimle barışmak istiyor. Ama ben barışmak istemiyorum ya. Ve ben köle gibi kullanmıyorum arkadaşlarımı. Ve Happy Tree Friends'i sevmiyorum evet ama saygı duymayacağım. Sevmediğin şeyler de dahil, yani saygı duyacaksın ve sahte dava ile bizi kandırmayacaksın, insan gibi cevap ver diyor. Ya arkadaş ya yeter ama ya, bak Butterfun çok olmaya başladı ya. Çok olmaya başladı ya. Arkadaşlar gerçekten. Gerçekten ya. Gumball bana ağla diyor. Ya ben on dört yaşındayım ya. Ağla demesinler bana. Demesinler, ben ağlamıyorum bir kere. on dört yaşında bir çocuğum. Bakın bir yan kanalımda da göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar, gerçekten D S denilen sapığı destekliyormuşum. Adı da Orhan'mış. Gerçek ismi Orhan'mış yani arkadaşlar. Orhan'mış. Ya arkadaşlar gerçekten bu kanal yeter ama. Yeter. Bakın. Bir de benden sahte Petronis fanı dedi. Minika Go'da oynuyor zaten o. Minika Go'da oynuyor. Ya ben de Petronix severim. Petronix severim gerçekten. Hatta Kral Şakir'i bile seviyorum. Ve bakın. Sahte Hunter'ı demiş. Nefret ediyormuş bu Hunter'dan. Ama bu gerçek Hunter'mış. Bence bu Hunter daha iyi. Köpek zaten. Lacivert bir köpek. Ve bana ağla dedi. Cookie Fun Kingdom, Candy Crush Saga, Farmer Saga, For Subway Surfers Saga var ya. Onlar gerçekten oyunla ne alakası var arkadaş? Oyunla ne alakası var? Oyunlar gerçekten yetişkinler de oynayabilir. Yetişkinler de oynar bu oyunlardan. Ben de oynuyorum gerçekten ya. Ve T R T Çocuk'ta izliyorum zaten. Ve Minika Go'da izliyorum. Minika Çocuk'ta izliyorum. Cartoon Network'ta izliyorum. Ve bir dakika.